Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Kanalıma abone olup like atıp zili tümü yapmayı unutmayın arkadaşlar. Yorum da yazın. Arkadaşlar bugünkü izleyicilerime özel kahve falınızı bakacağım arkadaşlar. Evet. Dışarıdan göz aydınlığı var arkadaşlar size. Dışarıdan e, orta şeklinde bir toplu para elinize geçecek arkadaşlar. Bunu A T M'den ya da başka bir yerden çekersiniz. Burada gözüküyor arkadaşlar toplu para. Evet, falda çıkan, evet burada bir kişi var arkadaşlar. Bir erkek var. Ee, yola çıkacak, bir yere gidecek bu kişi. Bir işle alakalı konuşma yapacak. Evet, tam yol ağzında, işi gücü rast gidecek. Bunun üç tane göz aydınlığı var. Evet, falımızda bir bayan görüyorum burada. Kıbleye doğru dönmüş, dua ediyor. Çok güzel bir dua ediyor. Bir bayan, bir erkek çocuğu var. Ona doğru dua ediyor. Yani erkek çocuğu için bu çok güzel bir dua ediyor. Dua almak çok güzel. Evet. Bu falımızda bir yere gideceksiniz. Böyle kalabalık bir ortama karışacaksınız. Tabi sosyal mesafeyi koruyarak kalabalık bir yerde, sanki pazar çarşı gibi bir yerde. Bir bayan bir e, bayan ayakkabısı alacak, topuklu bir ayakkabı görüyorum burada. Bir kalabalık görüyorum burada. üç dört kişi bir erkeğin üstünde, sanki sırtında ağır bir yük var. Sürekli ona böyle e, öyle gözüküyor. Evet. Bu kişinin üstünde çok büyük ağır yük var. Ağır yük var. Bütün herkes hani üstüne gelmiş, bütün her şeyi yüklenmiş gibi bu duruyor burada. Ama bu kişi çok yakında kurtulacak, yani feraha çıkacak bu kişilerden. Atın üstüne çıkmış kıbleye doğru. Muradına erecek bu kişi, her istediği olacak.
Bir zayıf erkek var. Bir de o zayıf erkeğe darılan bayana benzeyen bir alçak boylu bir bayana benzeyen bir kişi var burada. Elini uzatmış. Dargınlar, bunlar barışacak. Tek katlı bir binada oturuyor bir kişi. Tek katlı bir binada. Onun gönlünü alacak. Üzülmesen işte bir daha olmaz gibilerinde. Ama Allah tarafından bu zayıf erkeğin ayak altında kocaman bir balık. Bir yerden çok güzel bolluk, bereketli kısmet kazanacak bu kişi. Dışarıdan yana kıbleye doğru bir balık, balığın üstüne basmış. Çok güzel. Kısa dönem içinde bu kişi çok güzel bir para gözüküyor. Karşı karşıya konuşan iki kişi var. Bir bayan, bir erkek görüyorum. Kalbin içinde çıkmış böyle. Kızla konuşan bir erkek. Kız da zayıf, çocuk da zayıf. Narin ikisi de. Kalbin içindeler. Birbirlerine bakışıp konuşuyorlar, karşı karşıyalar. Evet arkadaşlar. Z harfli bir kişi var burada. Erkek. Bakın. Bu iki kişi seven kişiler, birbirlerine seven kişi, kalbin içinde duran kişiler, arkasında takip eden bir erkek. Bu ya kızın arkadaşı ya çocuğun arkası, arkadaşı olabilir ama takip ediyor. Bak, kıskançlık var. Bu kişi kıskanıyor, arkadaşını kıskanıyor. Buluşuyorlar, birbirlerini seviyorlar de arkasında gölge gibi arkasında takip ediyor. Çok dikkat ederseniz göreceksiniz arkanızda kim takip ediyor, kim görüyor. Bu yakın arkadaşınız sizi. Kıskançlık duyguları var. Evet arkadaşlar. Burada dışarıdan yana birisi kurbana yakın bir inek gözüküyor arkadaşlar. Bir hayvan alacak. Evet. Çok güzel bir hayvan alacak arkadaşlar. Evine getirecek. Evet. Bir orta boyda bir erkek var burada. Üzerinde üç tane göz var. O kötü gözleri o dışarıdan yana olsun, o gözlerin üstüne basmış. O nazar eden kişilerin üstüne basıyor arkadaşlar.
Evet, bir hediye alacak kişiler hediye alacak sevgilisine arkadaşlar burada. Bir paket görüyorum. Karşı karşıya hediye veriyor. Evet arkadaşlar. Bu paket çok yakında eline geçecek o kişinin. Yaşlı bir erkek görüyorum bu fincanda. Yaşlı bir erkek. Elinde bastonu var. Yavaş yavaş dışarı çıkıp bu yaşlı bir erkek geziyor. Bu babanızdır ya da dediniz. Ama bu kişiyle ilgili büyük bir güvercin kafasına konmuş, kıbleden gelip bir güvercin kafasına konmuş. Bir haber alacaksınız arkadaşlar. Kötü bir haber değil. Güzel yani. Bir yerden bir temiz devlet kapısından bir haber bekliyor. Yani o haberi alacak bu kişi. Ailesi de bunu duyacak. Beş vakte kadar burada görüyorum. Bir erkek sanki böyle dağa tırmanır gibi böyle bir şeylere tırmanıyor. İstediği şeye ulaşacak. Bir yerden telefon gelecek o kişiye. Telefon gelecek bir yerden, çok sevinecek. İşi gücü rast gidecek bu kişinin. Evet. Karşı karşıya konuşma görüyorum burada. Her yer açıldıktan sonra evet, karşı karşıya bir arkadaşlık, genç bir erkek kız yemek yeme görüyorum burada. Karşı karşıya oturup konuşma görüyorum. Büyük bir şahin kuş çıkmış arkanızda. Şahin kuş, yırtıcı bir hayvan. Evet arkadaşlar. Burada düşünen bir genç kız var. Eline başına koymuş düşünüyor böyle. Ne yapsam diye. Ya bu kız annesinden korkuyor, sevgilisinin yanına gidemiyor, konuşamıyor. Üzgün evde hani başına koyup böyle saatler boyunca düşünüyor. Evet. Zayıf bu kişi. Bu kişi zayıf. Saçları gür. Çok güzel bir kız.
Evet. Bütün sıkıntıları atıp feraha kavuşacaksınız. Bir erkek namaz kılıyor burada. Orta yaşta genç erkek böyle namaz kılıyor. Dizlerini bükmüş. Namazında, niyazında çok güzel çıkmış. Allah onun işini gücünü rast getirecek. Göz aydınlığı alacak bir yerden. Evet. Burada görüyorum bilgisayar başında çalışacak olan kişi ya bir devlet kapısında memur ya bir bankada bir iş gözüküyor. Bir erkeğe. Burada görüyorum. Bilgisayar başında oturup çok güzel bir işi olacak. Ya banka ya devlet tarafında oturduğu yerde çok güzel bir işi olacak. Hayırlısı olur inşallah. Evet. Göz aydınlıkları var. Temiz ferahlı yollarınız var. Ve arkadaşlar bak burada birisi elinde kılınç var. Yani kötü insanları böyle kılınçlıyor sanki. Şurada arkadaşlar. Vuruyor. Yani düşmanı yeniyorsunuz arkadaşlar. Tabi öyle bir şey yapmayın arkadaşlar. Allah tarafından o şeyi yeniyorsunuz. O kötü insanları yeneceksiniz. Onları ayak altı alacaksınız arkadaşlar. Şimdi tabağımıza bakalım. Bütün sıkıntıları atacaksınız arkadaşlar. Kaplumbağa çıktı falınızda. Kaplumbağa güzel bir şey. Evet. Bütün sıkıntıların üstüne çıkıp ferah kavuşacaksınız ve bir ailede bir ailede bir kişiyi çekemeyen bir kişi var. Bazı ailelerde olduğu gibi çekemeyen bir erkeğe çekemeyen bir kişi var burada. Arkadaşlar o erkek temize ferah çıkacak. Gerideki yakınlarını arkada bırakacak. Kendi işine gücüne bakacak. O kişinin işi gücü rast gidecek. Yani kötülük yapan kendine. Siz temize ferah çıkacaksınız. Kötülük yapan da yani kötülüklerine boğulup gidecek. Sıkıntıda kalacak onlar. Siz ferah çıkacaksınız.
Burada bir iki defa toplu para var. Bir katlı bir ev var burada. Üstünde büyük toplu para. Şurada da biraz para var. Bakın arkadaşlar, ev sahibi olmak isteyenler ev sahibi olacak. Tek katlı bir bina olsun, benim olsun diyorsunuz. Haber var arkadaşlar bu evle ilgili. Bir yerden kendinize ait bir ev alacaksınız. Bazı arkadaşlarım bazen başı ağrıyor arkadaşlar. Baş ağrısı havalardan mı olsa gerek? Sıkıntı stresten mi? Şiddetli baş ağrısı var. Ama ya ilaçla ya doktora çıkma gözüküyor arkadaşlar. Baş ağrısı şiddetli olan kişi doktora çıkacak. Yalnız çok temize ferah çıkacak bu kişiler. Bütün sıkıntısını atacak arkadaşlar. Çok yakında evet eviniz olacak. Çok çabuk. Dışarıdan göz aydınlığınız var. Falınız bu kadar arkadaşlar. Bu falı baktık arkadaşlar. Allah'a emanet olun. Kendinize çok iyi bakın arkadaşlar.